Kamerada.
Yapma ya.
Burası Survivor.
Survivor burası gerçek.
Gerçek.
Bakın.
Abla. Evet Allah.
Koli, Komapoli, Sedan'ın.
Yayındayız.
Evet, Rize'de 5. günümüz. Zor şartlar altında inanılmaz yaşam savaşı uzun süredir bekliyoruz. Gördüğünüz ırmak az önce Emre arkadaşımızı boğmak üzereydi. Zor, elinden zor aldık. Bu gördüğünüz iki arkadaşımız ise aynen bizlerden saçma olup onları şurada dağda bulduk. Ölmek üzereydi onlar da. Saçma arkadaşlar. Neyse. Şimdi 5. günümüzde neler yaşadık? Benim kafama arı soktu. Bunu da boğazına böcek kaçtı, Şükrü orladı. Bu ikisini yeni tanıdık, onlar anlattı.
Kayıttayız. Yine kayıttayız.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız.
Aa, kayıtta mıyız oğlum?
Kayıtta değiliz. Yayındayız.
Evet sevgili izleyiciler. Burası Survivor 27. bölüm. Taner, Nihat ve ben neyse adı çocuğum. Hakkı olsun. Hakkı olsun Survivor'da yarışmayan bir şeyimiz, yarışmacımız, kameramız kaçtı. Neyse, motorumuzla geldik.
Kameramanı aynadan çekiyordum.
Gördüğünüz üzere motorumuz yolda kaldı. Kıçımın BMW'si. Yani şimdi Alman diyorsun alıyorsun, durum bu yani.
Almayacaksın işte, alma.
Evet.
Almayın yani.
Almanya, Almanya. Kop, kop. Zor doğa şartları, çetin hava şartları. Sürekli sisli, yağmura gidiyoruz, kaçındık biz.
Ha Emre sen buralardan.
Bakın düşebiliriz, ölebiliriz.
Uçurum kenarı.
Uğruna nelerden feragat ediyoruz, görüyorsunuz.
Niye yolda?
Canımızdan dahil. Bu ikisini tanımıyoruz, bilinmiyor.
<laughs> Yoldan aldık kolları.
Neyse, şu an tünele gireceğim. Yayın kesilecek biraz bir müddet. Şoförümüz Ali Kaptan, yanında Şükrü Muavin.
Evet.
Paraları o topluyor. Hadi iyi günler. İyi günler.
Dur kapatamıyorum.
Kapat.
Bilmeyen arkadaşlar var. İngilizce bilenler var.
Shut the fuck up var. Bir de Closer var. Bir de Heartbreaker var. Onlar böyle yürek kıran olur. Lütfen hoşlanmayın.
Bir daha geçini diyeceğiz.
Ha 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 Heartbreaker.
Kapanmıyor mu lan o? Bak bak.
Vay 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 vay, ekip lideri.
Ekip lideri, grup başı ve neydi lan? Kervan çekeri, enişte, namı değer.
Enişte.
Feribotolu falan havalı. Zengin ya, o zengin. Yalan. Gayet olsun. Yolda görsen selamlar. Bunları da tanımıyoruz. Baba ye. Ben sıkıldım bu işten. Hadi şey yapalım. Restorana gidelim de. Hayırlı kuru fasulyesi falan yiyelim.
Of süper, bak onun reklamını yap.
Tamam hadi. Shut the fuck up. Hadi.